Abi, abi iyi de forması nerede?
Gel, verin de gidecek işte.
Allah Allah. Ben nereden alayım lan?
Şu anda arkadaşlar izin alıyorlar. İzin aldıktan sonra gideceğiz. Arkadaşlardan izin çıkarsa içeri girmeye çalışacağız. Yoksa maça da girmem ben. Tabii tabii tabii. Arkadaşlar sağ olsun. Onlar da hep ilgi ve alaka bayağı fazla. Ee, seviyorlar da. Sessiz sakin kuzu gibi maçı seyredeceğiz inşallah. Sessiz sakin kuzu yani bunu girmesi lazım. Ya müdür benden olmasa ben bizzat ne düşünüyorum? Sekiz ben yetmez emekliyim. Oturuyor kucağımızda oturuyor bir şey yok. İçeriye almadılar kuzumuzu. Vallahi çok üzüldük yani, bunun herhangi bir sıkıntısı yok. Kucağıma tutup maç seyredeceğiz yani. Bunu yetkiliye söylüyoruz. Buraya kadar gelmişiz. Ya buradan da kapıdan dönmek bize bayağı zoruma gitti. Ee, ne bileyim yani üzüldük. Kuzumuz üzüldü, biz üzüldük. Şimdi bunun da e, belediye maçına daha önce girmiştik. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Şimdi Sivasspor maçında niye sıkıntı çıkıyor onu çözemedim bir türlü. Tabii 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 İstanbul maçında ne yaşıyorsa kazanırsak, tur atlarsak şayet. Tur atlarsak gideceğim tabii.
Bilet olmayan var mı bilet?
Hadi hoşça kalın. Maça girmiyor.
İnsan şunu almaz mı bizde temiz?
Görüşürüz. <laughs>